Ben alev alev yanıyorum, karanlığa meydan okuyorum. Bu dertlere doyamıyorum, her adımda daha da büyüyorum. Sesim yankı göğe ulaşıyor, küllerimden yeniden doğuyorum. Duyan duysun ben buradayım, asla ama geri durmuyorum. Adımlarım sağlam, engel tanımam. Karanlık bile bana yol veriyor. Yıkılsam da ayağa kalkarım. Ben buradayım, unutmayın bunu. Gözlerimde ateş, kalbimde fırtına. Her darbede daha da güçleniyorum. Beni durduramazsanız sesimle sarpıp tüm dünyaya meydan okuyorum. Ama sessizlik çöker üzerime. Adımlarım ağır, nefesim dar. Küllerimin arasında yalnızım ve fısıldıyorum kimse duymadan. Rüzgar alıyor kendi sesimi. Ben kendi gölgemle konuşuyorum. Bir zamanlar alevdim, şimdi sönüyorum ve yalnızca ben kalıyorum.